Rüyada pamuk tarlası görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada pamuk tarlası görmek. Rüya sahibinin arzu ve isteklerine ulaşacağına ve muradına ereceğine işaret eder. Bunun yanı sıra rüyasında bembeyaz bir pamuk tarlası gören kişinin karşı cinse hissetmiş olduğu duyguları ifade etmede güçlük çekeceği, tavır ve davranışlarında çekimser kalacağı şeklinde de yorumlanır. Rüyada pamuk tarlası görmek ayrıca başka tabirciye göre de kişinin davranışlarında çekingen kaldığına, bekar biri ise özellikle karşı cinsle arasına sürekli mesafeler koyduğuna ve duygularına gem vurduğu için hayal ettiği şekilde bir ilişki yaşayamadığına tabir edilir. İş konusunda ise yeni bir uzlaşma sürecine girileceğine, ortaklar varsa onlarla daha iyi bir uyum içinde çalışılacağına, eski küskünlüklerin giderilerek geleceğe pozitif bir şekilde bakılacağına işaret eder. Koşulların yenilenmesine ve kişiyi bunaltan istikrarsız durumların son bulacağına da alamettir. Kişinin aşırı duygusal ve zaman zaman alıngan tavırlar içinde olmasından dolayı çevresiyle arasında çatışmalar yaşamak zorunda kalacağına, sabır içinde ve azimle çalışması gerektiğine, şartlar olgunlaşmadan herhangi bir işe girişmemesi gerektiğine dair uyarıda bulunur. Rüyada pamuk tarlası satın almak, İş sahibi olmak veya yönetici konumuna yükselmek anlamlarına gelir. Hedefe giden yolu daha da kısaltan bir sürece girecek olan rüya sahibinin, karşısına çıkan her türlü engeli ortadan kaldırmak için elinden geleni yapacağına, sabrı sayesinde zorluklara daha kolay göğüs gereceğine, kendisindeki gücü keşfederek hayallerinin peşinden gideceğine de tabir edilir. Rüyada pamuk tarlasında çalıştığını görmek. İş yaşantısında kişinin hedeflerine kilitleneceği ve istekleri konusunda kafasında her şeyin net olacağı bir döneme girdiğine, özellikle doğru şekilde davranması nedeniyle istediği her şeye kavuşacağına alamettir. Ani alınan kararlara ve bu dönemde kişinin her türlü olumsuzluğu da tıpkı olumlu durumlar gibi kabullenip teslimiyet içinde olacağına, tepkilerini ve düşüncelerini kontrol altına aldığı için ilişkilerinde de daha pozitifi bir tavır takınacağına alamet eder. Özellikle iş hayatına yeni atılan kişiler için başarı dolu, kişiyi memnun eden bir geleceğe sahip olunacağı mesajını verir.